Selamlar, ben Berkay Türkkan. HiQ Labs'in yeni videosuna hoş geldiniz. Arjinin almayı düşünüyorsanız videoyu sonuna kadar izleyin çünkü aklınızdaki tüm soru işaretlerini hap bilgilerle gidereceğiz. Arjinin esansiyel olmayan, vücudumuzda önemli rollere sahip olan bir amino asittir. Arjinin en bilinen özelliği vücutta nitrik oksit üretimini artırarak damar genişlemesini sağlamasıdır. Nitrik oksit kan damarlarını genişleterek kan akışını artırır ve böylece kaslarınıza daha fazla oksijen ve daha fazla besin taşınmasını sağlar. Sonuç olarak şu potansiyel faydalar bizim için ortaya çıkar. bir. Daha iyi pump hissi. Kan akışının artması kaslarda yoğun bir pump etkisi yaratır. Bu da antrenman sırasında istediğiniz etkiyi elde etmemizi sağlar. iki. Dayanıklılık artışı. Arjinin kaslarınıza giden oksijen miktarını artırarak daha uzun süreli dayanıklılık sağlayabilir. Bu durum özellikle uzun süreli, yüksek tempolu egzersizlerde faydalı olabilir. üç. Daha hızlı toparlanma. Kaslarınıza daha iyi besin ve oksijen taşınması aynı zamanda iyileşme sürecini de hızlandırır. Peki arjinin nasıl ve ne zaman kullanılmalı? Arjinin en etkili olduğu antrenman öncesi dönemde genellikle üç ila altı gramlık bir dozla kullanılması öneriliyor. Arjinini antrenmandan otuz kırk beş dakika önce alabilirsiniz. Bu kaslarınızın daha fazla oksijen ve daha fazla besin almasını sağladığı için antrenman sırasında performans artışı yaşatabilir. Arjinin toz formunda genellikle kolayca karıştırılabilir. Ancak bazı kişilerde mide rahatsızlığına veya sindirim sorunlarına neden olabilir. Bu yüzden de dozajı kontrollü almak ya da yemekle birlikte almak bu tür rahatsızlıkları engelleyebilir. Şimdi olası yan etkiler ve dikkat edilmesi gerekenlere değinelim. Arjinin genellikle güvenli bir takviye olarak kabul edilir ancak bazı durumlarda dikkatli kullanılması gerekebilir. Özellikle düşük tansiyon sorunu olan kişilerde arjinin kullanmadan önce mutlaka doktora danışılmalıdır. Bunun yanında hamilelik ve emzirme dönemlerinde olan kişilerde bu takviyeyi kullanmadan önce mutlaka uzman görüşü almalıdır. Peki arjinin hangi spor dallarında kullanılabilir? Özellikle kuvvet, dayanıklılık ve patlayıcı güç gerektiren sporlarla ilgilenen kişiler bu takviyeden yararlanabilirler. Vücut geliştirme, crossfit, sprint, bisiklet ve koşu gibi spor branşlarında arjinin sağladığı performans artışı önemli bir avantaj sağlar. Arjinin hem antrenman sırasında daha fazla güç üretimi sağlamak hem de uzun süreli dayanıklılık gerektiren egzersizlerde kas yorgunluğunu geciktirmek için tercih edilebilir. Videoyu bitirmeden şu önemli noktayı tekrarlamakta da fayda var. Herhangi bir takviye, dengeli bir beslenme düzeni, doğru antrenman planı ve yeterli dinlenmeyle birlikte kullanılmalıdır. Takviyeler sağlıklı bir yaşam tarzının yerine geçemez. Arjinin de bunların destekleyicisi olabilir ancak temelde güçlü bir sporcu olmak için doğru temeller atmak gereklidir. Umarım bu video arjinin hakkında aklınıza takılan tüm soru işaretlerini gidermeyi başarmıştır. Eğer sorularınız varsa ya da deneyimlerinizi paylaşmak isterseniz yorumlar kısmında görüşlerinizi bekliyoruz. HiQ Labs'in bir sonraki videosunda görüşmek üzere, güçlü ve sağlıklı kalın.